Yapacak olduğunuz her türlü basın açıklaması, yürüyüş ve etkinlikler valilik tarafından yasaklanmıştır. Lütfen dağılın.
Diyor. Bir kafede oturan kişilere yönelik G B T yapma baskısıyla yürüyüşümüze yönelik bir gözdağı, bir sindirme çabası içine daha ilk dakikadan itibaren girmeye başlamış durumdalar. Bunun kabul edilemez olduğunu söylüyoruz ve tüm kamuoyuna da meselenin sadece bir H D P meselesi olmadığını, meselenin bir demokrasi meselesi olduğunu, bugünlerimiz, yarınlarımız için bunun son derece önemli olduğunu söylüyoruz.
Kimliğe bakacaksın. Sonra ne yapacak? Oturmaya devam edecek. Bu sefer oturmak yasak mı diyeceksin?
O zaman da sosyal mesafe kuralına uygular. Biz normal
Ya uyarınızı yaptınız mı? Tamam. Teşekkür ederim.